Merhabalar. Bu videoda kedim Nane'yi nasıl eğittiğimi sizlerle paylaşacağım. Gerek konuşarak ve anlatarak gerekse göstererek birçok video çektim. Biraz bahsetmek istiyorum nasıl yapıldığını, doğru şekilde nasıl yapılıyor. Ben kedi eğitmeye çalıştığımda bir iki ay kadar eğitemedim. Bunun sebebi yanlış şekilde yapmam. Siz de doğru şekilde öğrendiğiniz zaman kedi eğitmenin ne kadar kolay olduğunu anlayacaksınız. Kedi eğitmekten kastım bu arada oturmasını ve pati vermesini sağlamak ya da gel demek ya da onun ismini söylediğinizde onun sizi anlamasını sağlamak. İlk olarak kesinlikle yapmamanız gereken şey ondan hemen pati istemek. Yani kediye oturmayı öğretmeden pati istemeyin. Çünkü ben bunu çok denedim. Nane oturmayı bilmiyordu. Ben önce ondan pati vermesini öğretmek istedim. Ama Nane oturup yerinde durmadığı için, sürekli dolandığı için patisini de vermiyordu ve ben ne kadar denesem de bunu öğretememiştim. Sonra aslında ilk yapmam gerekenin oturmayı öğretmek olduğunu öğrendim. Eğer kediniz sabit bir şekilde durursa o zaman patisini de veriyor ya da sizin diğer istediğiniz şeyleri de yapabiliyor. Ama kediniz oturmayı öğrenmeden patiyi vermiyor. Bunu ben deneyimleyerek gördüm. Oturmayı öğretmek çok kolay ancak onun yapmasını sağlamak için ona bir ödül sunmanız gerekiyor. Bunda da benim önerim yaş mama. Sizin bütçenize uygun yaş mama alın bir paket. Bu bir paketi tek seferde vermeyin. Ben mesela eğitirken önceden yarısını veriyordum ve onu mesela haftada 4 kere eğitmeye çalışıyordum. Yani 2 paket mamayı yarım yarım 4 gün vererek, tabii ardı ardına değil. Şunun daha etkili bir yöntem olduğunu gördüm. Bir paket mamanın yarısını verecekseniz bile kaşıkla verin. Yani nasıl olduğunu size şimdi anlatayım şöyle. Oturmayı nasıl öğreteceğiz? Mama tamam, mamayı aldınız. Şimdi kedinize kalçasını hafifçe bastırarak ona oturması gerektiğini gösterin. Ve tabii mamayı da görsün o sıra. Daha sonra siz o oturmasa bile öyle yaptığınızda oturur pozisyona geldiğinde heyecanlı bir şekilde ona bir kaşık mama verin. Gene isteyecektir. Gene aynı şeyi yapın. Gene oturmasını sağlamak için onun kalçasını hafifçe bastırarak oturması gerektiğini gösterin. Otur demeyi unutmayın. Ve onu yapmasa bile siz Bastırdığınız zaman o oturur pozisyona geçtiğinde ona mama vereceksiniz. Bir kaşık mamayı kabına koyun ve yemesini bekleyin. Yedikten sonra aynı işlemi tekrarlayın. Bir süre sonra kedi bunu anlayacak ve siz otur demeden oturmaya başlayacak. Siz mamayı çıkarmanız yeterli olacak. O bir süre sonra oturacak. Nane de böyle olmuştu. Ben mamayı çıkardığım zaman ona otur demeden o oturup bekliyordu mama için. 2 ya da 3 günde aslında bunu yavaşça kavruyor. Bu kadar kısa bir sürede. Bir paket yaş mamayı 3 güne böldüğünüzü varsayalım. Bu mamanın 3'te 1'ini kaşıkla 3-4 seferde kediye vereceksiniz ve öğreteceksiniz. Yani bunu 12 defa tekrarlamış olacaksınız. Böylece kediniz oturmayı öğrenecek. Oturmayı öğrendikten sonra yapmanız gereken, şimdi de pati isteyeceksiniz. Yani önce oturtacaksınız, sonra pati isteyeceksiniz. O vermese bile siz patisini alıp nazikçe sıkacaksınız. Sonra mama vereceksiniz. Ve o da bunu bir süre sonra bunu yaptığında mamayı elde ettiğini öğrenecek ve siz otur dediğinizde oturacak, patini ver dediğinizde kendi uzatıp patisini verecek ve böylece öğrenecek. Tabii bunları yaparken kedinin ismini de söyleyin. Bu da kedinin ismini öğrenmesini sağlıyor. Ben bunları yaparken sürekli ismini söylüyordum. Nane otur şeklinde. Siz de kedinizin ismini söyleyip otur derseniz bir süre sonra bunları yaparken de kendi ismini de öğrenmiş olacak. Peki ben kedime nasıl gel dediğimde gelmesini öğrettim. Ona gelelim. Yoruldum. Ben mamayı çıkartıyordum ve o salondayken mamayı gösteriyordum. Nane mama diyordum. Ve odama gidiyordum. Odama giderken de Nane'ye gel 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 kızım gel diyordum. Ve o da bir süre sonra ben onu çağırdığımda onu mama için çağırdığımı öğrendi. Ve ben ne zaman ona gel gel desem mama vereceğimi düşünüp geliyor. Gelmeyi de işte bu şekilde öğretebilirsiniz. Peki kedinizin başkasına pati vermemesini nasıl sağlarsınız? Günlerce onu eğitirken video çektim. Şimdi sizi o çektiğim videolarla baş başa bırakıyorum. Nane, kızım, Nane, Nane. Nasıl verir? Otur bakalım. Patini ver. Patini ver. Pati. Pati ver. Teşekkür ederim. Öteki pati. Öteki. Teşekkür ederim. Al hadi al. Al. Dur. Otur bakalım. Otur. Patini ver. Patini ver.
Pis, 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 pis. Gel. Otur. Otur bakalım. Otur nane. Otur. Otur anne. Buraya gel. Otur. Otur. Patini ver. Teşekkür ederim. Öteki pati. Öteki. Otur. Hı. Patini ver. Teşekkür ederim. Öteki pati. Öteki pati. Öteki. Ver ötekini. Nane buraya gel. Otur. Otur kızım. Patini ver. Teşekkür ederim. Öteki pati. Teşekkür ederim. Öteki. Öteki. Anneciğim öteki. Teşekkür ederim. Aferin kızım. Mama mı istiyor kızım? Nerede kızımın mamasıdır? Otur bakalım. Otur. Patini ver anneciğim. Patini ver. Teşekkür ederim. Öteki pati. Öteki. Ötekini ver anneciğim. Teşekkür ederim. Gel. Yedin mi? Hı. Gel. Otur. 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 Nane otur. Otur. Otur anne. Patini ver. Teşekkür ederim. Öteki pati. Öteki. Teşekkür ederim. Öteki. Annem teşekkür ederim. Ötekini ver. Öteki. Ötekini ver. Öteki pati. Teşekkür ederim. Otur. Otur. Bana bak. Otur. Tamam. Patini ver. Teşekkür ederim. Öteki pati. Öteki. Teşekkür ederim. Öteki ne? Ötekini nane. Teşekkür ederim. Tamam tamam. Ha, otur bekle. Otur. Nane. Otur kızım. Bekle. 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 Otur. Nane bana bak. Nane. <laughs> Naneciğim. Al bakalım mamanı. Bir kaşık mı verdin anne diyor şu an. Bir kaşık mı verdin anne? Otur bakalım naneciğim. Otur. Otur anneciğim. Otur. Bekle. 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 Nane bana bak. Bekle. Otur bekle. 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 Aferin kızıma gel. Gel.
Evet. Otur bakalım Nane. Naneciğim. Nane. Otur annem. Otur. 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 Bekle. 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 Nane bekle. Bana bak. Nane. Otur anneciğim. Otur. Otur. Tamam. Bekle. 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 Gel. Bitti mi? Gel bakalım. Otur bakalım. Otur. Nane otur. Otur anneciğim. Nane bana bak. Otur. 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 Bekle. Otur. Patini ver bakalım. Patini ver. Teşekkür ederim. Ötekini ver. Ötekini. Ötekini annem. Hayır. Ötekini ver. Nane. Öteki pati. Teşekkür ederim. Gel. Otur bakalım. Otur. Patini ver. Teşekkür ederim. Öteki pati. Öteki. Ötekini. Teşekkür ederim anne. Otur. Bekle. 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 Aferin kızım. Gel. Gel. Öteki. Teşekkür ederim. İkisi için de teşekkür ederim. Bunu ver. Teşekkür ederim. Gel mama. Mama hadi. Gel bakalım. Otur. Otur. Naneciğim. Nane. Otur bakalım. Otur anne. Dur. Otur. Bekle. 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 Patini ver. Teşekkür ederim. Ötekini ver. Ötekini ver. Anneciğim ötekini. Nane bana bak. Otur. Öteki pati. Teşekkür ederim. Diğeri. Diğerini ver. Teşekkür ederim. Diğeri. Teşekkür ederim. Haydi mama zamanı. Gel buraya. Otur. Otur. Hayır mama yok, mama yok. Bakma. Otur. Bana bak. Otur. Patini ver. Teşekkür ederim. Ötekini ver. Ötekini ver. Anneciğim ötekini. Ötekini ver. Ötekini ver. Teşekkür. Ne zamanı? Mama mı zamanı? Patini ver bakalım. Pati ver. Annem pati ver. Teşekkür ederim. Ötekini ver. Bak. Teşekkür ederim. Nane. Öteki. Öteki. Bana bak. Nane. Heh, ver ötekini. Teşekkür ederim kızım. Aferin kızım. Mama mı yiyecek benim kızım? Neredeymiş? Domatesli mama mı bu? Bekle. Nane bekle. Bekle kızım. Gel. Kırmızı renk.
Nane tripodu gördüğünden beri alıştı artık, patisini kendi uzatıyor. Mama vereceğini biliyor. Bu yüzden tripodu kurduğum zaman hemen mama için bakın gördüğünüz gibi pati kaldı. Kurban olurum sana. Patini ver anneciğim, otur. Patini ver. Pati ver. Ver bakalım patiyi. Teşekkür ederim. Ötekini ver. Ötekini ver. Teşekkür ederim güzel kızım. Mama zamanı Nane. Koşup git mamayı al. Koş git mamayı al hadi. Ye ye, bitir önce onu, bitir önce onu bitir. Annem. Tamam gel. Otur bakalım. Otur. Nane. Otur. Patini ver. Pati ver. Tamam önce bitir hadi. Otur bakalım. Otur. Tamam hadi gel mama. Hadi gel. Biraz daha mama ver anne. Biraz daha ver. Bütün mamayı ver anne. Nerede bizim kabımız? Mama kabımız neredeymiş? Burada mıymış? Heh. Geç bakayım oraya. Geç bakayım. Buraya gel. Otur. Otur. Patini ver. Teşekkür ederim. Ötekini ver. Teşekkür ederim. Diğerini ver. Diğerini. Ötekini. Tamam. Teşekkür ederim. Diğeri. Teşekkür ederim. Dur bakayım. Gel. Şöyle biraz böyle dur. Abone olan ve en sonki videomu beğenen herkese çok teşekkür ederim. Bu beni çok mutlu etti. Abone sayısı çok arttı ve izlenme de çok fazla arttı. Umarım bu video da hoşunuza gider ve beğenirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.